Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft 1.8'i bitiriyorum. 1.8.8'i bitiriyorumun 3. günündeyiz. Bugün demir set yapıp elmas bulmaya çıkacağız. Bu arada en son videoyu nerede bitirdiysem oradan devam ediyorum. Bakın geceydi en son. Şöyle yatalım bir hemen. <clears throat> Oh gün ışığı. Bir demir set yapalım ilk önce kendimize. Aa, bizim bir tane daha demir bulmamız lazımdı hatırlıyorsanız. Kova için. Şimdi şöyle. Hayır o yetiyor. Oğlum yetiyormuş kova için. Bir dakika şunları bir giyeyim. Nasıl oldum? Çok şekilim değil mi? Buna büyü falan da basarız belki. Dur bir su alayım. Yalnız bir şuradaki suya bakın, bir de elimdeki suya bakın. <laughs> Çok alakasız görüntüler var değil mi? Ya bu arada F4'ümüzü de gene şeye alalım. Heh. Bakın. Böyle daha iyi. Böyleyken mağarada meşaleyle gezmemize gerek yok. Hatta meşaleyi de yakayım. Şunları obsiden yapayım. Obsiden toplarken belki lazım olur. Oğlum şu büyük tavşanlar. Ben korkuyorum ya. Aga benim maden neredeydi ya? Heh, buldum. Arkadaşlar bu arada bakın aydınlatmayınca çok karanlık. Meşale gerekiyor ama aydınlatınca biraz daha iyi gene. Biraz daha iyi gene aydınlatınca.
Oğlum burada elmas var mıdır acaba? Oğlum ben buraya girersem nasıl geri Gerçi yukarı doğru çıkarım geri ya. Bir dakika, ben buranın koordinatlarına bakayım bir. Bakayım. 165 43 217. Arkadaşlar XY, bu arada ben XYZ'ye bakmıyorum. Altında blok yazıyor, ona bakıyorum. O da koordinatlarla aynı zaten. Bir dakika ben bir yazayım yoksa unuturum. Lan bu değil, bu ya şey he. 165 43 217. Hatta şu 43'ü silerim. 43 çünkü yüksekliği ya. Yüksekliğe gerek yok. Tamam. Ah, şimdi rahat rahat dolaşabiliriz madende de. Bu sürümde kalkan olsa iyiydi ya. Abi ölüyordum, bu ne? Lan suyum gitti. Hii. Lan ölüyorum. Ne oğlum, kömür mü bu? Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Suyum gitti. MLG yapacaktım. Burada hiçbir yere çıkamıyoruz kesin. Boşu boşuna gidiyorum. O zaman ne? Ya suyumu verin. MLG yapmak istiyorum ama. Lav var. Ateş direncim olsaydı lavla da MLG yapardım da. Oğlum şöyle çok korkunç, böyle iyi gene. Allah pis ihtiyacımız olacak bu arada. Bir dakika. Dur. Şu XP'lerin ışığına baksanıza. Aa altın. Aa altın. Çok fazla altın bulursak altın elma yapabiliriz ama büyülü. Ama 4 tane, 71 tane altına ihtiyacımız var bizim. Oğlum. Ya su kovam olacaktı ya. Nether'a giderdik. Su kovam olacaktı işte. Su var mıdır acaba şurada bir yerde? Oğlum suyu ben oraya koymuş. Yakından da yaratık sesleri geliyordu.
Aa, altın. Altın bayağı işimize yarar bu arada. Ama bir tane verme ya. Bir tane işimize yaramaz. Oğlum burada... Aa, anam! Ödüm koptu. Aga jumpscare <laughs> yedim resmen. Tövbe. Ödüm koptu lan. Arkadaşlar siz korktunuz mu bilmiyorum da benim ödüm koptu. Bir dakika, bu arada bir şeye bakacağım. Ha tamam, bir dakika. O kadar da değil. Normal yap. Heh. Şu an envanterim ve crosshair'ım birazcık küçüldü. Böyle daha güzel. Ödüm patladı. Aa, su. Ama şimdi o lava havuzunu bulmak zorundayız. Bak şuradan inin. Yok buradan. Buradan da. Yok buradan değil. Ah. Hala olayın şokundayım. Ödüm koptu var ya. Hadi lav sesi geliyor buradan bir yerden de. Bir dakika, alt yazıları açayım be. Nerede? Müzik. Alt yazılar bu sürümde yok mu? Ya yok artık ya. Burada. Aga ben gene dönüp dolaşıp aynı yere geldim. Bakın kalkan yapı. Ha, tamam. Hasarı birazcık engelliyor sanki. Neyse. Bak bir yerden şu lavı kapatacağım ya. Sesi duymamı engelliyor. O ne? Gün ışığı. <laughs> Oh, gün ışığı be. Rahatladım. Kapatmayacağım ya da vazgeçtim. Aa, burası bu. Oğlum direkt buradayım. Ben burada yapabilir miyim ki? Bir saniye. Normalde ben lavın için... Oha, redstone çıktı. Normalde ben lavın içinde yapabiliyorum da. Bir dışarısında da yapmayı deneyeceğim. Şuraları... Oh, elmas! <laughs> İlk elmasım be. Yes yes. Oo, bir tane daha. İki tane be. Yes, elmas elmas elmas. Uhu, çok güzel. Çocuklar gibi seviniyorum demeyeceğim çünkü ben zaten çocuğum. Yes. Bu arada bu iki elmasla büyü masası yo ama büyü masası için. Aa, obsidyen var bizde, bir dakika. Şeyden çıkmıştı. Elmas kazma yapmamız gerekiyor diyecektim ama bizde 4 tane obsidyen var. Deri de vardır. Şeker kamışı da buluruz. Oho, büyü masası yaparız biz ya. O lapisimiz de var. Oğlum çok güzel bu arada. Ama neyse, bir dakika. Şöyle bir ver şunları. Şöyle bir dakika ya. Bir dakika, orası diye. Şöyle yapsam olur mu acaba? Oha! Parlıyor bu lav kovası. Şu gerçek suymuş gibi hissettiriyor bana ya. Şöyle dökelim. Ha tamam, bir dakika. Şöyle yapalım. Şuraya da blok koy. Lan oğlum ver. Heh. Şuraları da kırıyorum. Oğlum lav ver.
Okey. Ama benim yanımda bunu yakacak bir şey yok. Dur ben bunun da bir koordinatlarını alayım. Bir dakika. Şöyle hemen yazdığımız kağıda yazalım. Şu ev. Buranın koordinatları 137 205. Portal yazalım şöyle de. Oğlum düşünseniz bir iskelet beni lava atıyormuş. Çok komik olmaz mıydı? Bu arada ikinci gündeymişiz. Nasıl ya? Üçüncü günde değil miyiz? Ah, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Demir set yaptık. Nether portalı yaptık. Lan ne yap? Yanlışlıkla bir an suyu içtim sandım. <laughs>